Sorumuzu inceleyelim. K noktası 5'e eksi 3 noktalarını ve L noktası eksi 2 6 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi eğim bulmak aslında çok kolay. İki noktayı bir birleştirip doğru oluşturalım. Şöyle L noktasından tuttum. K'ya doğru bir doğru oluşturdum. Eğim neydi? Y eksenin uzunluğu bölü x ekseninin uzunluğuydu. Şimdi benim y ekseninde olan sayı değerim kaç? Bir bakalım. 6'dan eksi 3'e kadar. Toplam uzunluğum 9 birim. Bunu yazdık. Şimdi x eksenindeki uzunluğum ne? 5 birim bu taraftan, eksi 2 de o tarafta, 5 artı 2'den 7. Ne oldu benim eğimim? 9 bölü 7 oldu. Ama şunu gözden kaçırmıyorum. Benim eğrim koordinat düzleminde sola yatık olduğu için negatif olmak zorundadır. Eğer sağa yatık durumda olsaydı benim sonucum pozitif olacaktı. Yani pozitif bir eğime sahip olacaktı. Ama bu bana sorulan soruda doğrum sola yatık olduğu için önüne negatif yani eksi işaretini koyuyorum. Peki eksi 9 bölü 7 hangi şıkta var? D şıkkında var. İşaretleyip